Sağlığım İçin Her Şey'in bu bölümünde kolorektal kanserleri ve kanserlerin tedavisini, özellikle de cerrahi tedavilerini ele alacağız. Acıbadem Atakent Hastanesi'nden genel cerrahi uzmanı Doçent Doktor Bilgi Baca bizlere bilgi verecek. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sevgili izleyiciler, sizler de kolorektal kanserlerle ilgili merak ettikleriniz varsa mail yoluyla ya da Facebook ya da Twitter adreslerimizden ya da telefonla bize ulaşabilirsiniz. Programımız bant yayınlanmaktadır. Özellikle vurgulamak istiyorum. Ancak biz sizin sorularınızı konuk hekimlerimize mutlaka ulaştırıyoruz. Bundan emin olunuz. Şimdi kolorektal kanser. Ee, biraz tıbbi adını konuşuyoruz. Aslında halkta farkındalık olması için bilmelerinde de fayda var.
Kalın bağırsak.
Kolorektal kanser ne demektir?
E, kolorektal kanser kalın bağırsakta e, meydana gelen kanserleri e, kanserleri diyoruz biz. E, bu tabii öncesinde bir e, kalın bağırsağın iç kısmında başlayan bir değişiklikle meydana geliyor. E, bir takım faktörler sebep olabiliyor.
Hı hı.
E, genetik faktörler gibi ama en sık e, edinsel faktörler, yani toplum içinde e, kazanılan nedenlerle meydana geliyor. Bunlar beslenme alışkanlıkları olabilir. Bazı toplumlarda daha sıklıkla rastlıyoruz. E, liften fakir gıdalar, e, bu tür e, vitamin e, aldığımız meyvelerden fakir beslenme, bu tür nedenlerle kolorektal kanserler meydana gelebiliyor.
Şimdi yine bir kafa karışıklığı olmasın.
Hı hı.
Şimdi farklı kavramlar var. Kalın bağırsak kanseri.
Evet.
Şimdi kalın bağırsak kanseri denirken son zamanlarda Sağlık Bakanlığı'nın söylemi olsun, siz hekimlerin söylemi olsun kolon kanserine dönüştü.
Evet.
Kolorektal kansere de kolon, yani bağırsak kanseri diyorsunuz ama rektumu da içeriyor herhalde, değil mi?
Evet. Evet. Şimdi e, o zaman e, şöyle tarif edeyim ben. Şimdi e, kalın bağırsak e, sindirim sisteminin en son bölümü. Daha sonrasında kalın bağırsak bittikten sonra kalın bağırsağın son kısmı var, yaklaşık on beş on altı santimetre civarında. Buna da rektum diyoruz biz.
Hı hı.
Dolayısıyla e, kalın bağırsak artı rektum, yani kolorektal e, olarak adlandırılıyor.
Peki, e, aslında sonuçta kalın bağırsağın başlangıcı ve sonuna kadar olan bölgeyi kastediyoruz.
Bölge. Evet.
Bir kolorektal kanser söz konusuysa, e, yani kalın bağırsakta var olan bir kanser söz konusuysa ne tür şikayetler ortaya çıkıyor?
Evet. Evet.
Bu kanserin kaynaklandığı bağırsağın bölgesine göre şikayetler biraz farklılık da gösterebiliyor mu acaba?
Tabii gösteriyor. Yani genel olarak e, bütün kalın bağırsak kanserleri genellikle dışkılamada değişiklikler, e, dışkılama alışkanlıklarında farklılıklarla e, belirti veriyor.
Hı hı.
İlk belirtileri bunlar. E, bu tabii e, ikinci belirtisi kanama. E, daha ileri dönemlerde bütün kanserlerde olabilen belirtiler ortaya çıkıyor. İşte iştahsızlık, kilo kaybı, e, zayıflama e, ve bunun dışında e, yerleşim yerine göre de farklılıklar arz ediyor.
Hı hı.
E, örneğin sağ tarafta, yani kalın bağırsak sağdan başlayıp sola doğru devam eden e, bir organ.
Hı hı.
Sağ tarafta yerleşimli bir kanserde hastalar e, bize kansızlıkla başvurabiliyorlar veya karnlarında büyük bir kitleyle bize başvurabiliyorlar. Ama sol tarafta yerleşimli kanserlerde genellikle kanama veya tıkanıklık, tuvaletini e, yaparken zorluklar, işte bu kabızlık olabilir veya ishal olabilir.
Hı hı.
E, değişik e, periyotlarda farklılaşmalar olabilir. Bu tür e, belirtilerle bize başvuruyorlar.
Ee, dışkılama alışkanlığında değişiklik nedir diyecektim ki zaten e, anlattınız.
Evet. Evet.
E, peki şimdi kanamaya gelmek istiyorum.
Hı.
E, yine kanaması olan çoğu kişi dışkılama sırasında ben de herhalde hemoroid var, annemde de vardı, babamda da vardı ya da hemoroid olduğunu biliyorsa hemoroidden kanıyormuş diye düşünür.
Evet. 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 Evet.
Bu nasıl bir yanılgıdır? Çünkü siz hekimlerde aman bir kere bile oldu mutlaka doktora gidin dersiniz.
Evet. Evet.
Neden?
Şimdi eğer bir kanama varsa, yani tuvalette bir e, hasta e, bir kanama gözlemlemişse, gözle görmüşse e, mutlaka bunun araştırılması gerekiyor.
Hı hı.
Şimdi kanama nedenleri iyi, e, ne, yani iyi hastalıklar diyeyim, yani iyi seyirli hastalıklarla da olabilir, kötü seyirli yani kalın bağırsak kanseri gibi hastalıklarda da olabilir. E, fakat biz en kötüsünü mutlaka düşünmek zorundayız. Dolayısıyla bize böyle bir şikayetle gelen hastayı biz bu açıdan değerlendiririz.
Ne, ne yaparsınız? Mesela dışkıda kanama şikayetiyle geldi. Biraz kanamayı açacağım.
Evet, evet.
Kanama dediğiniz dışkının üzerinde midir?
Hı hı. Bahsedin. Evet.
Dışkının rengi mi koyulaşmıştır?
Evet. Evet, bahsedin.
Nasıl bir kanamadır bu?
Şimdi e, Kanserlerde e, her şekilde kanama görebiliyoruz.
Hı hı.
E, ya dışkılama sırasında kanama olacak, ya dışkılamadan sonra kanama olacak veya hiç dışkıyla alakası olmadan direkt kanama olacak. E, hasta tuvalete gittiğinde sadece kanama e, dışkılayacak. E, bu üç şekilde de olabiliyor. Ama e, bunun dışında dışkıda e, mukus dediğimiz daha böyle cıvık bir e, bulaşma da görebiliyoruz. Bu da daha çok kötü şeyleri çağrıştırabilir.
Hı hı.
Ama tabii bazı hastalıklar da böyle e, mukuslu dışkı yaratabilir. İltihabi bağırsak hastalıkları gibi. Ama bize gelen hastalar e, hemoroidal hastalığı olan hastalardan bahsediyorum. Bazen e, işte tuvalete çıktıktan sonra e, bir kanamam oldu damla şeklinde diyebiliyorlar. Bu aslında e, az telaşlanacak bir durum. Genelde bu e, bağırsağın son kısmı olan anüs civarından kaynaklanan bir takım hastalıklardan olabilir. Bunlarda da en sık toplumda gördüğümüz hemoroidal hastalık.
Hı hı.
E, normal bir insanda e, var olan hemoroidlerin e, sarkarak, şişerek, e, kanayarak e, hemoroidal hastalığa sebep olduğu bir durum bu. E, bu durum aslında çok telaşlanacak bir durum değil ama e, mutlaka bir cerrahi muayene olması gereken bir durum. Çünkü altta yatan bir kalın bağırsak kanseri e, hemoroidal hastalık semptomları verebilir veya hemoroidim var benim, e, tamam bu zaten hemoroidal hastalığım var, bu bir ilaç e, komşum kullanmıştı, bu ilacı kullanırsam geçer e, demek yanlış.
Hı hı.
E, mutlaka kolorektal kanser açısından bir cerrahın değerlendirmesi gerekiyor.
Biraz önce kolorektal kanserlerin tanımlamasını yaparken aile faktörüne değindiniz.
Evet, evet,
Şimdi bir kişinin e, ailesinde, birinci derecede yakın akrabalarında, annesinde, babasında, kardeşinde, amcalarında neyse varsa kalın bağırsak kanseri, o kişinin riski net ölçüde artıyor.
evet, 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 evet.
Bir de kalın bağırsak kanseriyle ilintili başka hastalıklar da var mı?
Hı hı.
Yani mesela duyduğum bir şey, kalın bağırsak kanseri varsa ailede bir ferdinde, diğerinde meme kanseri ortaya çıkabileceği söyleniyor.
Var. Tabii.
Doğru mudur bunlar?
Doğru.
Evet.
Ee, şimdi normalde kalın bağırsak kanserlerinin yüzde seksenden fazlası, bazı kaynaklarda yüzde seksen beş, yüzde doksan Edinsel, sporadik diyoruz biz. Yani e, kazanılan kanserler. Ama bazıları yaklaşık yüzde on ile yirmi civarında genetik nedenlerle, ailevi nedenlerle kaynaklanan kanserler. Bunlar için de en sık gördüğümüz iki tane kalın, genetik kalın bağırsak hastalığı var. Bir tanesi ailevi polipozis e, sendromu denilen poliplerle seyreden, kalın bağırsakta çok sayıda poliplerle seyreden ve yüzde yüz kalın bağırsak kanserine sebep olan bir durum. Bu bir ailede bir, birisinde varsa diğer fertlerde de olma olasılığı yüksek bir kanser, bir sendrom ve sonucunda da yüzde yüz kanserle sonuçlanıyor. Bir bu hastalık var. Ülkemizde de bu hastalıktan ve bu bir gen mutasyonuyla meydana gelen bir hastalık. Bu hastalık nedeniyle ülkemizde de bizim de ameliyat ettiğimiz bir takım aile fertleri var.
Peki böyle bir durumda çok sayıda polip oluyor dediniz.
Evet.
Polipleri mi çıkartıyorsunuz, bağırsağın tamamını mı çıkartıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Şimdi eğer bir e, genetik hastalık tanısı konmuşsa ve polipler çok sayıdaysa o zaman bütün kalın bağırsağı çıkarmamız gerekiyor.
Hı hı.
Ama bu şu yanlış anlaşılma olmasın, herhangi bir polip varsa bir veya iki tane veya yirmi tane, bunların hepsini tek tek endoskopik olarak çıkartabiliriz kanserleşmeden. Ama bu bir genetik hastalığa bağlı bir polipozis sendromuysa, yani çok sayıda polipin eşlik ettiği bir hastalıksa o zaman kalın bağırsağın hepsini çıkarmamız gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü kalın bağırsak kanseri gelişme olasılığı bu hastalarda yüzde yüz o açıdan.
Peki e, şimdi kalın bağırsak e, kanserinde polip riskine dikkat ettiniz.
Evet.
Şimdi bunun bir e, poliplerin bir genetik olan tipi var. Çok sayıda polip ve yüzde yüz kişileri e, kanser oluyorlar.
Evet. Evet.
Bir de e, normal polip gözüken e, kişiler var.
Evet. Evet. Evet.
Polip aslında nedir? E, normal e, poliplerin e, kansere dönüşme riski ne orandadır?
Evet. Hı hı.
Polip tespit ettiğiniz bir hastada kalın bağırsakta polip varsa nasıl bir yaklaşım söz konusu oluyor?
Evet.
İlla görülen her polipi çıkartmayı doğru mu buluyorsunuz?
Şimdi e, polipler e, kalın bağırsağın e, iç tabakasından kaynaklanan e, biraz daha diğer yerlerine göre hiperaktif olarak çalışıp e, büyüyen bir e, değişiklikler. Bunlar e, kanserleşebilenler var veya hiç kanserleşmeyenler tipleri var. Normalde üç kısma ayırıyoruz biz. Tubüler, e, tubülovillöz ve villöz adenomlar gibi. E, polipler tabii adenom, polip aynı şey. E, o şekilde adlandırılıyor. E, Adenom olmayan polipler aslında çok zararlı polipler değil ama bizim halk arasında en çok rastladığımız adenomatöz polipler. Adenomatöz poliplerin değişik oranlarda kanserleşme riski var. E, tubüler bunlardan en az yüzde bir ile üç arasında ama bu villöz adenoma doğru gidince, villöz demek işte karnabahar gibi olan polipler demek görünümünden, evet.
Hı hı. Görünümünden de anlıyorsunuz zaten değil mi dışından? Evet.
Bu, bu polipler ama kesin tanı tabii parça alınıp incelenerek yapılan.
Yani mutlaka e, peki kolonoskopi ile yapmanız gerekiyor değil mi bunu?
Evet. Tabii ki. Evet, evet.
Şimdi o zaman hemen şöyle bir şey söyleyeyim. E, şüpheli gruplarda ya da risk grubuna giren kişilerde kalın bağırsak kanserinin, kolon kanserinin, kolorektal kanserlerin e, erken tanısı ve erken tedavisi için herhalde e, önemli bir e, tanı yöntemi.
Evet. Evet. Hı hı. Evet. Tabii ki.
E, kimler ne sıklıkla yaptırmalı, hangi yaştan itibaren kolonoskopiyi?
Evet. Şimdi e, dünyanın değişik ülkelerinde değişik tarama programları var.
Hı hı.
E, sağlıklı insanların erken dönemde kalın bağırsak kanserini tedavi ettirmeleri için tarama yaptırmaları gerekiyor. E, bu tabii ülkemizde bir tarama programı yok ama e, bizim önerimiz e, normalde elli yaşının üzerinde insanlarda kalın bağırsak kanseri, e, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, kalın bağırsak kanseri genelde yüzde seksen oranında elli yaşın üzerinde gelişen bir kanser.
Evet.
Dolayısıyla elli yaşından sonra biz bize gelen hastalarımıza eğer böyle bir şikayeti de varsa, benzer hemoroid de olabilir bu veya bir kanama da, basit bir kanama da olabilir, e, rektal kanama. Bu hastalara mutlaka elli yaşından sonra kolonoskopi öneriyoruz. Ama kolonoskopi e, başka ülkelerde, ülkemizde de e, pahalı bir yöntem olabileceği için dışkıda gizli kan ve daha kısa bir sigmoidoskopi dediğimiz altmış santimin görüntülenmesi de iki tetkikle birlikte önerilebilir. Ama
Sigmoidoskopi daha çok e, bağırsağın altmış santimlik bölümünün görülmesi, ilk altmış santimliğin ya da son altmış santimliğin diyeyim.
evet, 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 ilk, evet.
E, daha çok rektum bölgesini mi gösteriyor size? Kalın bağırsak.
Rektum ve kalın kolonun bir kısmı.
Hı hı.
Yani sigmoid kolon diyoruz. Rektumdan sonraki kolonun öyle adlandırıyoruz biz. E, rektum, evet.
Onu göre gösterme imkanı oluyor.
Onu gör, onun sebebi de şu, o bölgedeki o bölgede kanser gelişme oranı daha yüksek olduğu için.
Hı hı.
Anladım.
Ama tabii bu e, şunu ekarte ettirmez veya şunu atlatabilir bize. Sağ taraf yerleşimli bir kanseri bu görüntüleme atlayabilir. Onu da dışkıda gizli kanla tespit edebiliriz.
Şimdi artık biraz da son üç buçuk dakika içindeyiz. Biraz da tedaviye değinmenizi rica edeceğim.
Evet. Aha. Evet.
Eğer kalın bağırsak kanseri tanısı konduysa bir hastaya, tedavide ne tür seçenekler var?
Evet.
Siz genel cerrahi uzmanısınız.
Evet.
Ameliyatı ne tür durumdaki hastalara yapı, yapabiliyorsunuz?
Evet.
Ameliyatta ne tür tetkikler var?
Evet.
Robotik cerrahinin de kolorektal kanserlerde nasıl bir fonksiyonu var günümüzde?
Hı hı. Şimdi e, tanı konmuş, yani endoskopi, kolonoskopik biyopsi ile tanı konmuş e, kolorektal kanserlerde biz in, e, tedaviye başlamadan önce hastalığın yaygınlığını değerlendiriyoruz. Bunun için bir takım tetkikler var. Bunlardan bir tanesi tomografi. E, e, hastalığın yaygınlığını göstermek açısından acaba sadece kalın bağırsağın içinde ve o bölgede mi, yoksa karaciğerde, akciğerde veya başka vücudun başka bir yerinde bir metastaz dediğimiz yayılma yapmış mı yapmamış mı? Buna göre tedavi algoritmamız değişiyor. Bu tabii aşağı kısımlardaki tümörlerde, rektum tümörlerinde buna bir de M R'ı da ekliyoruz. Yani aşağı kısmının M R'ını da görmek istiyoruz. Şimdi evreleme yaptıktan sonra klinik olarak biz, yani görüntüleme olarak bir evreleme yaptığımız zaman eğer sadece hastalık o bölgede sınırlıysa, e, kolon kanseri ise o bölgede sınırlıysa ilk tedavi seçeneğimiz cerrahi. E, rektumda daha aşağıdaki tümörlerde eğer o bölgede sınırlı ve dışa doğru da yayılma göstermişse o zaman ilk seçeneğimiz kemoterapi ile birlikte radyoterapi. Bazen de kısa dönem sadece radyoterapi. Sonra bir bekleme süresi, daha sonra cerrahi işlem burada da söz konusu. Cerrahi işlem uyguladığımız hastalarda bu evre bir, iki, üç ile ilgili konuşuyorum. Bunlar, bunlar da patoloji incelendikten sonra cerrahi sonrası tedavi gerekebiliyor. Dördüncü evre dediğimiz, yani uzak organ metastazı yapmış hastalarda o zaman e, ilk seçenek kemoterapi oluyor. Eğer bir tıkanıklık, aşırı bir kanama yoksa hastalarda.
Laparoskopik cerrahi, kapalı cerrahi ya da biraz önce belirttiğim gibi robotik cerrahi uygulama imkanı var mı kalın bağırsak kanserinde?
Evet. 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 Şimdi cerrahi yöntemler arasında e, gün, günümüzde ve bütün dünyada artık e, Laparoskopik cerrahi e, önerilmekte. Ama e, genel olarak değerlendirdiğimizde aslında laparoskopik cerrahi e, açık cerrahiden daha fazla yapıl uygulanmıyor. E, laparoskopik cerrahi e, ileri bir e, cerrahi ama hastaya çok ciddi e, konfor sağlıyor. Hasta sadece nasıl safra kesesi ameliyatı oluyorsa e, deliklerden ameliyata, ameliyatlar yapılıyor ve çok küçük bir kesiyle de kalın bağırsak çıkartılıyor. Bir de robotik cerrahi var. Robotik cerrahi de laparoskopik cerrahi ile aynı. Hiçbir fark yok. Sadece bir takım bölgelerde özellikle e, leğen kemiği dediğimiz pelvis kemiğinin iç tarafında dar alanda bir avantaj sağlıyor. Dolayısıyla bu avantajından dolayı laparoskopik cerrahi biraz daha üstün oluyor.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Sağlığım için her şeye katıldığınız için.
Rica ederim.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Sevgili izleyiciler, bugün de bir Sağlığım İçin Her Şeyin sonuna geldik. Üç bölümümüzde de gördük ki özellikle bir takım belirtileri ciddiye almak, örneğin dışkıdan gelen bir kan durumunda hemoroiddendir diye düşünmemek, hemen doktora başvurmak gerekiyor. Hem kendinizin hem de sevdiklerinizin sağlığı önümüzdeki hafta buluşana kadar güzel olsun. Hoşça kalın.